Что забыли здесь, твари? Призвали. Призвали. За кого служите, уроды? Нож! Руку опусти! За это? Сожрать его заставь.
Так.
Жри, сука! Жри, тварь!
Az önce izlediğiniz video ülkemizin kuzeyinde devam etmekte olan Rusya-Ukrayna Savaşı'na ait bir video. iki bin on dört yılında başlayan bu savaşın sebepleri neler, savaş nasıl devam etti ve bugünlerde neler oluyor? Bu videoda bunları derledik. Ukraynalılar ve Ruslar ortak geçmişe ve ortak mirasa sahip olan iki halktır. Aralarındaki akrabalık ilişkilerine, ortak dillerine ve ortak inançlarına baktığımız zaman neredeyse aynı olan bu iki halk iki bin on dört yılında nasıl savaşa girmiştir? İki halkın birbiriyle ayrışması Sovyetler Birliği'nin dağılmasına dayanmaktadır. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra birçok ülke gibi Ukrayna'da bağımsız oldu. Bu bağımsızlık ilanının da ötesinde Kırım, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından kısa süre sonra tekrardan Ukrayna'ya bağlandı. Rusların yüzyıllar boyu Karadeniz'de deniz üssü gibi tuttuğu, sıcak denizlere inme politikasının önemli bir ayağı olan Kırım tamamen kaybedilmiş oldu. Ruslar sadece yirminci yüzyılın sonunda değil, Osmanlı İmparatorluğu döneminde de Kırım'ı ilhak etmek için çok uğraştı. Birçok savaşa girdi. Rusların sıcak denizlere inmesini engellemek isteyen ve Karadeniz'deki hakimiyetini arttırmasını iyi bulmayan Batı ülkeleri yer yer Osmanlı'yı desteklediler. Günümüze gelecek olursak bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Ruslar tamamen içlerine çekildiler. Vladimir Putin'in devlet başkanı olmasıyla yeniden saldırgan ama ayakları yere basan bir politika uygulamaya başladılar. Rusya sadece Orta Doğu'da değil, sınırlarının hemen yanı başında da hareketlenmeye başladı. Rus istihbaratı Ukrayna üstünde ciddi faaliyetler yürütüp devşirebileceği birçok Ukraynalıyı devşirdi. Ülkenin bürokrasisinde de çok ciddi güç elde etti. iki bin on yılında Cumhurbaşkanı seçilen Viktor Yanukovych, Rusya ile daha yakın işbirliği içindeydi. Avrupa Birliği'ne çok uzak görüntü çiziyordu. Yanukovych, Avrupa Birliği ile iki bin on üç yılının sonunda yapılması planlanan kapsamlı işbirliği anlaşmasını erteledi. Bu durum on sekiz Şubat iki bin on dörtte ülke genelinde protestoların başlamasına sebep oldu. Rus yanlısı bir iktidar Avrupa Birliği desteğiyle indirilmek üzereydi. Sınırının hemen ötesindeki Ukrayna'da gücü kaybetmek Rusya için ölümcül sonuçlar doğurabilirdi. Kısa sürede protestoların Ukrayna geneline yayılması ve Batı tarafından bu gösterilere Ukrayna Devrimi adı verilmesi, Yanukovych'in gücünün erimesi hükümetin feshine sebep oldu. Avrupa Birliği Ukrayna'da hükümeti ele geçirmiş, başarılı olmuştu. Ama Putin başka adımlar atmaya başladı. İlk adım olarak Yanukovych yirmi bir Şubat'ta Ukrayna'dan Rusya'ya kaçırıldı. Hemen ardından Putin askeri yetkililerle görüşme yaptıktan sonra Kırım'ı Rusya'ya dahil etmeye karar verdi. Putin'in kararı sonrası Kırım'da Rus destekli milis güçler gücü ele geçirdi.
yirmi yedi Şubat'ta da referandum kararı alındı. Referandum başta Kırım'ın bağımsızlığını içeriyordu. Daha sonra altı Mart'ta karar değiştirildi. Kırım'ın Rusya'ya bağlanması ile ilgili referandum yapılmasına karar verildi. Avrupa Birliği, Ukrayna'nın yürütme organları ve daha birçok ülke bu durumu hukuksuz görse bile engel olamadılar. on altı Mart'ta referandum yapıldı. yüzde doksan altı evet ile Kırım'ın Rusya'ya bağlanmasının yolu açıldı. Böylelikle Şubat'ın sonunda Ukrayna'da gücü azalmaya başlayan Rusya, Mart'ın sonunda Ukrayna'dan toprak ilhak etmiş oldu. yirmi dört Mart'ta Ukrayna'nın Kırım'daki askeri varlığı tamamen son buldu. Bütün dünya ve Ukrayna Kırım'ın ilhakı ile sarsılmışken yedi Nisan'da Doğu Ukrayna'da çatışmalar başladı. Rusya'ya sınır Ukrayna şehri olan Luhansk'ta Ukrayna Güvenlik Birimine ait binalar milis güçler tarafından basılmaya başlandı. Bu olayın hemen ardından Yanukovych'in görevden alınması sonrası geçici olarak devlet başkanı olan Oleksandr Turchinov bu saldırıları Rusya'nın koordine ettiğini, Ukrayna'nın bu saldırılara çok ağır karşılık vereceğini açıkladı. sekiz Nisan'da Luhansk'taki milis güçler açıklama yaparak Luhansk Halk Cumhuriyeti'ni kurmak istediklerini açıkladılar. Rusya, Kırım'ı ilhak ettikten sonra bu sefer de Ukrayna sınırları içinde kendine bağlı başka bir devlet kurmak için harekete geçmişti. Luhansk'taki olaylar kontrolden çıkarken Mariupol'da da Rus destekli çatışmalar başladı. Bir gün sonra Rus asker ve istihbarat şefi Igor Girkin komutasındaki militanlar Donetsk'in önemli bölgelerinden Sloviansk'a girdi. Ukrayna'nın doğusunda kendisine Rus ayrılıkçı diyen güçler ile Ukrayna kuvvetleri arasında günlerce süren çatışmaların sonunda on iki Mayıs'ta Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Luhansk Halk Cumhuriyeti bağımsızlık ilanında bulundu. Bu ilanlardan on gün sonra Ukrayna'dan koptuğunu iddia eden bu iki devletçik yirmi iki Mayıs'ta Novorosya Federal Devleti'ni kurduklarını ve birleştiklerini açıkladı. yirmi yedi Mayıs'ta da bağımsızlık ilanında bulunuldu. Bu ilanın ardından kurulan bu sözde devlet ile Ukrayna arasında ciddi çatışmalar başladı. Batı destekli Ukrayna birlikleri Rus destekli Novorosya birliklerine karşı saldırıda bulundular. Buna karşın iki taraf da istediği sonucu alamadı. Çatışmaların ardından bir de siyasi konularda ayrışmazlık başlayınca bu bölgelerde paradoks oluştu. Savaş ve siyasi karışıklık günümüzde sürmekte, Rusya'nın bu bölgeler üstündeki planları aynen devam etmektedir. Peki Rusya'nın bu hamlelerinin Türkiye açısından zararları nelerdir? Baştan belirtmek gerekir ki birçok ciddi zararı bulunmaktadır. Gelin hep birlikte inceleyelim. Öncelikle Rusya'nın Kırım ilhakı Karadeniz'de Türkiye lehine kurulan düzeni bozmuş, Rusya'ya deniz alanı kazandırmıştır. Rusların Karadeniz'de daha başıbuyruk hareket etmesine olanak sağlamıştır. Eğer Ruslar Ukrayna'nın güneyini ele geçirirse Karadeniz'de deniz alanını daha da arttıracağı gibi haritada gözüktüğü üzere Balkanlara açılacaktır. Türkiye'nin kuzeydoğusunda bulunan Rusya, Suriye İç Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin güneyinde de pencere elde etmiştir. Rusların Balkanlara inmesi demek, Türkiye'nin batısında da Rus gücünün olması demektir.
Ve bunun adı kuşatmadır. Rusya eğer Ukrayna'nın güneyini ele geçirebilirse en büyük tehdit durumunda olacak Romanya günümüzde A B D ordusunun birçok sevkiyat yaptığı ülke durumuna dönüşmüştür. Bunlarla birlikte Romanya A B D'den birçok silah satın almaktadır. Yine Balkan ülkesi Bulgaristan bazı Rusları ülkesinde insan devşirdiği için sınır dışı etmiştir ve A B D ile birçok ortak tatbikat yapmaktadır. Rus diplomatların Bulgaristan'ı tehdit eden birçok açıklaması bulunmaktadır. Bir diğer konu Tatarlardır. Kırım'da bulunan Tatarlar Osmanlı'nın bölgeden çekilmesi sonrası acı ve zulüm görmüştür. Birinci Dünya Savaşı sonrası her ne kadar devlet kurmak isteseler de başaramamışlar, Sovyetler Birliği yönetimine razı olmak zorunda kalmışlardır. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Stalin Tatarları Orta Asya'ya sürmüş, bu sürgün sırasında Tatarlar nüfusunun yarısını kaybetmiştir. Sovyetlerin dağılmasıyla sürüldükleri topraklardan Kırım'a geri dönen halk Ukrayna'nın Müslüman unsurunu teşkil eder. iki bin bir yılındaki nüfus oranları da bu şekildedir. Ne yazık ki gitgide azınlık durumuna düşmüşlerdir. bin dokuz yüzlerde Kırım bölgesinde nüfusun yüzde otuz beşi ile çoğunluğu oluşturan Kırım Tatarları iki bin on dörtteki nüfus sayımına göre bu haritada görüldüğü üzere Kırım'ın yüzde onunu oluşturmaktadırlar. iki bin on dörtteki Kırım ilhakı Tatarları tekrardan Ruslarla yüzleşmeye bırakmıştır. Yine sürülen bazı Tatarlar olmuştur. Örneğin Kırım Tatarlarının eski meclis lideri olan Mustafa Abdülmecid Kırımoğlu'nun Kırım'a girişi bile yasaklanmış durumdadır. Türkiye Kırım'ın ilhakını tanımamakta ve Tatarların haklarını savunmaktadır. Donbass Savaşı'nda da Ukrayna'nın yanında yer almaktadır. Videoyu beğendiyseniz alttaki beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı, yeni bir kanal olduğumuz için bunların bize çok büyük destek olacağını unutmayın.